Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Allah'ın izniyle gene sizinleyim. Bugün pazar günü ve Ekim'in on altısı arkadaşlar. Ekim on altı pazar günü. Sizin için bakacağız. Hayırlı pazarlarınız olsun. Bakacağız, bir fincan kahve içtik ve sizin için yorumlayacağız. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Yorum etti, yaptığınız için, takip ettiğiniz için. Ellerinize dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olasın, var olasın arkadaşlar. Bir genel bir faldır size o yani alın, oymayanı evrene gönderin. Ve erkek, kadın hiç benim için fark etmiyor. Herkes için benim öz kardeşlerimdir. Sanki fark etmiyor ve bütün herkes aynı Adem'den olmuş, Havva'dan doğmuş. Ve fincanınızın içini gösterelim. Önce siz de bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Şimdi fincanınızı gördünüz, yorumlamaya başlayacağız, yorumlamaya. Ve bunun sonunu, devamını görmek istiyorsun. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz. Ve takip edersem çok sevinirim, mutlu olurum canım. Bunun için bir şeyler düşünüyorsun, bir şeyler sanki içinden saklıyorsun. Fazla göz var üstünüzden çünkü ve sanki bir kişi böyle yakından sizi takip ediyor, sürekli sizin hayatınızla ilgileniyor gibi. Bu bir erkek yüzü çıkmış, ev, eski sevgiliniz olabilir, eski eşiniz olabilir ve bir erkek var sanki hiç huyunu suyunu sevmiyorsun. Bir erkeğin bir baş başa bir yemeğe gideceksin bir kişiyle. Açıldıkça atıla, açılacak bir kişi. Hiç tahmin etmiyorsun, planlı sanki gitmiyorsunuz ama oturduğunuzda herkes içindeki dökecek ve söyleyecek, ne söyleyecek artık. Siz artık diyorsun ki of bu ne oldu? Yani artık bitirmedin ve gerçekten artık e, sanki böyle bir artık bayağı rahatsız olmuşsunuz. Böyle ilk defa bir sanki bir buluşmanız Ama bir aranızda bir kıvılcım var. Yan yana geldiği zaman engel olmasan aranızdan e, yani bu evli değil, siz de evli değilsiniz ve güzel bir ilerleyecek ve biriniz iki kere evlenmiş, biri de hiç evlenmemiş. Yani ikiniz birlikte böyle bir e, birlikte yani birlikte e, o böyle bir ilerleyecek. Bir koltuk takımı alıyorsunuz evinize, görüyorsunuz. Bak burada. Size ulaşmak için sizi her yerden arayan bir kişi var. Her yerden sizi arıyor, sizi bulamıyor bir hiçbir yerden. Bu kimse sürekli. Bir kişi size bakıyor, sanki içi çekiliyor. Bu kişi ulaşamadığı için ya da sizi çok beğendiği için olabilir, bu neyse. Size ne diyeyim artık? Tutunacak sanki dal olarak sizi elini uzatıyor bu erkek. Saçları kat kat gibi böyle gür saçlı bir kişi. Yani böyle fazla uzun da değil, normal. Böyle gür saçlı, normal saçlı. Hem maddi hem manevi elini uzatacak, elini uzatacak size. Bu siz çalışıyorsunuz, yani eğitimli bir insansınız ve çalışan bir bayansınız. Her ikisini beraber yürütmeye çalışıyorsunuz. Çok ağrınıza gitmiş laflar var. Yüreğinize dokunmuş sanki, sanki içinize oturmuş gibi bir şey. Size biri var çok şikayet ediyor, çok böyle sürekli bir gözünüzün önünden geçiyor. Sanki kasten sizi kıskandırmak istiyor. Bir bayan sürekli kasten bunu yapıyor. Amacına ulaşmak için sizi kıskandırıyor sadece. Yani istersen çevirebilir ama kapınızın önünden ya işinizin önünden geçebiliyor bu kişiyi, bu kimse. Ve geçmişin acılarını unutmamışsınız ve içinizde hala yüreğinizde var. Hayalinizi yani sanki e, biri ya sebep olmuş ya artık ne olmuşsa bu hayallerini tamamlanmamışsınız, İçinizde duruyor hala.
Ama hayallerine böyle doğru doğru gideceksiniz Allah'ın izniyle. Sanki yolun yarısında değilsiniz. Yarısı elde etmişsiniz. Daha uzun bir yol var önünüzde. İşinizin yoluna girecek, rayına girecek. Bir erkek önce adımını atıyor, bir bayan da yanına alıyor. Ama kendin işi ama çalışan bir yerdir. Ondan sonra bir erkek bir bayanı yanına alıyor. Ve fazla gezeceksin, tozacaksın birlikte sen artık sanki dört beş saatlik bir yola gidersiniz. Daha dört beş saat gene gidip geleceksin gene. Sanki kış ayı girmeden sanki iş değiştirme olabilir. Bir bıkkınlık gelmiş size, artık bıkmışsınız. Sanki işinizi değiştirebilirsiniz. Bu neyse. Bir erkeğe özellikle bu işini değiştirecek bu kişi, bu kimse. Çok fedakarlık yapmışsınız ve kendi kan bağınıza çok destek veriyorsun. Onları düşünmekten kendine fırsat kalmamış. Yani bu fırsat o kadar size e, onların ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Çok yükün ağır, kendini bayağı, kendine hiçbir şey yapmamışsın. Sürekli onlarla ilgili bunu evlendir, bunu evlendir, bunu, bunun işini olsun, bunun işi rast gitmiyor. Kendinize fazla ne maddi ne manevi kendine hiçbir şey sanki hiç kendine zaman ayırmamışsınız. iki bin yirmi üçte Allah'ın izniyle siz o zamana kadar birlikte çok kendine zaman ayıracaksın. Korktuğunuz başınıza gelmeyecek. Artık bir genci de düşünüyorsun bayağı. Korktuğunuz gibi olmayacak. Sadece içinden e, şüpheleniyorsun. Şüphen boştur. Şüpheleri boş ver. Korktuğunuz bir şey olmayacak. Dikkatli bir kişidir. İçinizde rahat olsun gayet. Böyle bir sanki bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Artık neyi yaparsın? Sanki bir şey bir aslında kafa dağıtma gibi, bir sanki ikinci evin gibi, kapınız gibi, sanki bağlı bahçeli bir yerde bir sanki bir apartmanda eviniz var. Sanki bağ eviniz gibi bir yere gidiyorsunuz. Oradan biraz kendinizi zaman geçiriyorsunuz.
Çok zaman evde kalmıyorsunuz. Hep dışarıda, hep dışarıda. Yemeniz, içmeniz, gezmeniz, şehir dışında hep böyle işiniz yok ama hazır paranız geliyor. Hem gezme, tozma, bir yere değişik yeri görmek, e, sanki zaman kendine ayırıyorsun ve bir kişi tedavi olacak ama büyük bir para gidecek. Belki iki yüz bin, beş yüz bin, dört yüz bin evinizden gidecek ama iyileşeceksiniz de. Ve siz de sizsiniz diyelim, iyileşeceksiniz artık. Bir erkek var sanki gri bir araba alacak. Böyle cip tarzıdır sanki, yeni sıfırdır sanki bir araba alıyorsunuz. Kafana takmışsın. Çok mutlu bir aile hayatını özleyen bir erkek var. Bir kap yemek önümde olsun, benimle ilgilen olsun yeterdir. Ben başka bir şey istemiyorum gibi. Bu aile ortamına artık sanki gelmek seviyor böyle, bir huzuru seviyor. Bu kişi istiyor böyle, herkes de etrafından olsun. Bir çünkü yalnızdır, aile ihtiyacı var. Yani aileyle bir arkadaşınız var sanki elini gelene kadar yapmaya çalışan bir arkadaşınız var. Sizi ne menfaati var, ne sizin de yok, onun da yok. Ama bu dostluk için sağlam biridir. Sanki bu dostluk ömür boyu sizinle geçirecek bu sağlam bir dosttur. Bir ara ara şüphe düşüren bir arkadaşa bir güven de size vermeyen biri var, ayrı biri yani. Çekinerek konuşuyorsun son zamanlarda. Son zamanlardan bazı şeyler değişmiş sizin. Böyle bir gözünüze çarpan bazı şeyler var. Bunun için sanki iki damla gözyaşınız var. Siz bu gözyaşlarınıza acıyacaksın demiştiniz. Keşke ben ağlamasaydı, ben üzülmeseydim. Kendinizi üzdüğünü kalmışsın. Bundan sonra gerçekten daha rahat, daha huzurlu, daha iyi kendini düşünen olacaksın arkadaşlar. Sanki bir borç bataklığa girmişsin. Ne aldığını, ne verdiğinizi bilmiyorsun. Sadece eve getirdin, yiyor. Getirmediği de yemiyorsun ama işten batmış bu kişi ve sanki bir e, özel masraftır, özel ne girmişse birçok paralar kaybetmiş. Eve ansıtmıyor ama gene Sanki diyor ki ya eşim üzülmesin. Kocaman böyle bir kişi, sanki bir kişi ejderha gibi çıkmış hanenizin etraftan dönüyor bir kişi. Sizi sahiplenmek isteyen bir kişidir. Çok fazla değer bir erkek var. Farkında değilsiniz sanki. Bu size sahiplemek istiyor. Çok üstünüze titreyen bir erkektir. Bir yere gidiyorsun sanki savunacaksın. Mahkeme olabilir ya farklı bir şey de olabilir. Ama kendini savunuyorsun. Ee, bir elinden gelene kadar yaparsın. Bir tane dostum yok diyeceksin gerçekten. Bu ne olmuşsa kim de dosttur, kim düşmandır belli olacak arkadaşlar. Sizi çekinmeyen yani bileceksin kim çekemiyor, kim iyidir, kim kötüdür. Bir yerlere hediyeler götürüyorsun. Böyle kutular dolu dolu götürüyorsunuz biri. Böyle dolu, iki elinde dolu bu kutularla birlikte bir yere gidin. Belki dört beş sene önce bunlar da size yapmış, şimdi siz de şimdi yapacaksınız biliyorsun. Bir kişiyi tutkuyla seviyorsunuz. Kolaylıkla da unutamıyorsunuz. Hep aklınız orada, hep aklın orada. Bir eklik, eksiklik hissediyorsun. Onun sesini duymadığı zaman sanki boşlukta, sanki boşluk var. Çok değişik bir hayat yani böyle yapıda böyle bir e, sanki kafadasınız. Bir sanki bir hayvan besleyeceksiniz ama kedidir, köpektir affedersiniz. Bir hayvan besliyorsunuz, kediye benziyor, köpeğe benziyor. Sizi güzel, kendini bakım yapan bir bayan var. Bu bayan uzun saçlı biridir. Güzel görünmesi için her çeşit yapacak bir bakım yapıyor kendine. Çok endişeleriniz var ama yok olacak. Rahatlayacaksın, şüphecesiniz biraz. Bu sanki diyorsun ki yuvam yıkılacak, elimden kaçacağım. Ben bunu kaçırdım elimden, ben ne olacak? Bu size yanındaki bir akıl veren kişiden uzak durun. Onlar sizi şişirtiyor. Ee, bu yani sizi kafanızı dolduruyor.
Bunların laflarını dinlemeyin. Kendi kafasına göre yürüyün. Sizin zihninizi bunlar karıştırıyor. Karar dürüst böyle sağlam bir karar vermiyorsun. O yüzden dolayı böyle kendin bildiğinizi böyle inatçı da değilsiniz. Doğrunuzu yapın, başkasına bakma. Sağında solunuzdan akıl almayın ve gaza gelmeyin arkadaşlar. Böyle mutluluğunu yakalayacaksın inşallah. Yani e, insan değer verdiğin kişiye insan biliyor zaten, hissediyor. Ama bunu da başkasını dinlesen ki zaten e, siz pişman olursunuz. İyiliğini söylemiyor, kötülüğünü söylüyor. E, siz her yönde kabul etmen gerekiyor. Nedense kulak asıyorsun çünkü mutsuz hissediyorsun. Hep gözünüzün önünde sanki eski zamanlar geçiriyorsun. E, geçmiş şeyleri gözünün önünden geçiriyorsunuz. Sanki böyle filmin böyle baştan sona kadar detaylı bakıyorsun. Acaba şu kara bulutlar başınızdan gidecek, rahat edeceksin. Uzaktan sizi rahatsız edecek kişiler var. Bir erkek böyle elini koymuş sanki bir bayanın. Bir bayan uzun saçlı ve bu kişiyi de sanki yuvanızı bozmaya geliyor. Bu yuvayı bozarsan şu an mutludur. Ama bu mutluluğu bozarsan bir daha e, kesinlikle mutlu bir daha olmayacak. Aile mutluluğu zordur çünkü bu erkeğin üstüne çok gelmiş bu bayan. Sürekli üstüne gelme ve böyle karşı karşı çıkma adamla bayağı çok şansını zorluyor gerçek bu kimse. Sanki bir evden bir şey hatıra var başka, ya anada kalma ya babada kalma bir şey saklayacaksın, saklayacaksın bir sanki hatıralar senin için çok kıymetli ve kafanı zihnini biraz rahatlayacaksın, biraz dinleneceksin. Birkaç ay sonra kendini bir aşka hazırlayacaksın. Şimdi sanki dinleneceğim, biraz rahatlayacağım, biraz aşka adım atamam, bekliyorum.
Zaman sizin için çok iyi olacak ve iki tane çiçek var önünde. Bu iki çiçek de kırmızıdır. Bu önünüzde bu çiçekle siz bir şeyler yapıyorsun, bir sanki bir plan, proje yapıyorsunuz. Sanki bir şey sunuyorsunuz, bir ödül alıyorsunuz karşıdaki kişi. Ama ya bir para verecek, ya bir şey verecek, ya sizin terfiye edecek. Bu yüzden dolayı sanki mutluluk ola, olaylar güzel olacak Allah'ın izniyle. Daha güzel bir hale gelecek. Sanki bir şey alıyorsun kendine, üzerine pardüsü gibi bir şey alıyorsunuz. Ee, böyle erkektir, böyle bir pardüsü alıyor. Bu ayakkabı ile pardüsü alan bir erkek var. İki tane bayan var. Bir erkeğin arkasından gülüyor. Sanki dalga geçer gibi. Ee, sanki böyle bir dalga. Bu iki genç bayan olgun değiller. Dalga geçiyor. Yarış gibi ikisi diyor ben kazanayım, o diyor ben kazanayım. Sanki birbirine şarta girmişler. Bu erkek haberi var, biliyor. Bunlar iddiaya girmişler, biliyor, haberleri var. Hangimizi tercih edeceğini sanki ee, bir büyük bir sıkıntı yaşamışsın. Ama hiçbir izde kalmamış, bu sıkıntılar geçmiş. Bakalım tabağınıza da Allah'ın izniyle. Gözyaşını döküyorsun, sıkıntın bitiyor. Bir anahtarınız var, bir kapının anahtarıdır. Bu anahtar elinizde duruyor. Ya yeni bir ağaç açarsın, ya bir eve taşınırsın, ya bir ev alıyorsun, ya yeni evleniyorsun. Bu erkek de sizi gezdiriyor, sanki başka yerleri size gezdirecek ve size tanıtacak bir erkektir, seni götürüyor. Size haberler getirmek isteyen bir kişi var. Hayırlı haberlerdir yani. Bir yandan da sanki bir erkek tarafından sanki bir kişi var aranızdan, sanki laf götürüp getiriyor, götürüp getiriyor. Sanki ya nişanlanmışsın, bozmuşsun ama ne olmuş kulağınıza geliyor sürekli. Yani laflar geliyor sürekli, konuşmalar geliyor aranızdan. Bir şeyler oluyor, ne oluyorsa. Ve bu kadar. İnşallah beğeniyorsunuz. Abone isteyen kişiler ve isteyen kişiler abone olabilir ve Fincanımı aldığın, attığın gibi her zil bildirimler açık olsun, hemen siz yani hemen e, haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın.